Hadi Ömer, gidelim artık. Ben seni eve bırakırım.
Boş ver Hakan. O eve gitmek için bir bu kadar daha içmem gerek. Şanslıysam şuracıkta sızar kalırım.
Yapma Ömer. Bunun sana faydası yok.
Anlamıyor musunuz? O evin her köşesinden Elif bakıyor bana. Yalnız evin mi? Bu şehrin her yanı onunla dolu. Sonra bir de o çocuk var. Bana bakıyor Elif'in gözleriyle.
Ömer, çok zor biliyorum ama...
Neyi biliyorsun ki sen?
Tamam. Yarın genel kurul var. Çok önemli. Biraz uyuyup dinlensen.
Bir de o var değil mi? Yılmaz Efendi ne yapıyor? Kuruldu mu babamın odasına?
Pek uğramıyor aslında.
O herifin oraya bir daha adım atmaması için ne gerekiyorsa yapacağım.
Artık fare kovalamak bir yana onları zor görür oldum.
Hala, babam yine uzaklara mı gitti?
Efendim canım.
Niye gidiyor uzaklara?
Artık gitmeyecek bir tanem. Seni çok sevdiği için döndü ve bir daha gitmeyecek.
Sen de gitmeyeceksin değil mi?
Hayır canım, gitmeyeceğim. Çünkü seni çok seviyorum.
Söz mü?
Söz. Hmm. Hiçbir işe yaramayan biriyim ben demiş kedi üzgün üzgün. O zaman sen de bize katıl. Şehirde bir bando kurmaya gidiyoruz demiş eşek. Zaten ne yapacağını?
Uyudu mu?
Evet. Masalın sonuna gelmeden uyuyakaldı.
Yorucu bir gün geçirdi. Normal. Sen de yorulmuşsundur.
Hı hı. Yorgunum. Ama uyuyabileceğimi sanmıyorum.
Yıllar sonra bu evde olmak çok garip. Sanki her an babam geliverecekmiş gibi.
Aslına bakarsan ben de hala alışamadım. Bazen bir şey oluyor, Erol'a anlatmalıyım diyorum. Sonra hatırlayıp kötü oluyorum. Ömer'i hiç iyi görmedim Filiz.
Onun için daha zor anne. O bu evde hem Elif'i hem babamı kaybetti.
Ama artık sorumlulukları var, bir kızı var. Senelerdir ona başkaları bakıyor kızım. Neydi bugünkü hali? Onunla bir konuşsana Filiz.
Tamam annem, denerim.
İyi ki döndün kızım. Galiba hepimizin desteğine ihtiyacı var. Baban da sana nasıl güvenirdi. Ben yatayım artık. Hadi sen de yat dinlen biraz. Yarın da uzun bir gün olacak.
İyi geceler. Ben birazdan yatarım.
Tamam.
Umarım güvenini boşa çıkarmam baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.